Yapacağız bu işi galiba.
Asya bunu nereye koyayım?
Makyözüm nerede? Kendim mi yapacağım makyajımı?
Yarım saat önce bir meyve suyu istedim, hala gelmedi. Bu nasıl prodüksiyon kardeşim?
2-3 tane şey aldık, para bitti.
Bakın.
İdareli kullanmadı ki. Ben ona dedim aşırı düşük bütçeli film kızım bu.
Ya Duygu bana kıyafetlerini vermiyor. Hayır, ben de çok meraklı değilim ama rol icabı lazım.
Mümkün değil tatlım. Aynı sorundan bende de var.
Ayrıca senaryo nerede?
Asya bunu nereye koyayım?
Ya.
Sen iyi misin?
Hayır. Hayır, hiç iyi değilim. Yok olmayacak İskender. Ben vazgeçiyorum. Zaten niye kalkıştım ki bu işe? Ortada senaryo bile yok.
Bin bir heves ile bir yola revan olursun. Zaman ile şevkin kırılır, yorulursun. Ve dahi öyle bir vakit gelir ki kainattaki her bir şey sana karşı durur zannedersin. İşte o vakit zinhar durmayasın. Yola devam edesin. Zira o vakit gidişatın değişeceği vakittir. İhtimal ki yoluna çıkan sıkıntılar sana mani değil alamettir derdi pirim. Sen o işaretlerle bir yere varacaksın Asya. Ben sana inanıyorum.
4 lira yaz.
Elif'le Sinan'a baksana İskender. Aynı Tayfun'la Duygu olmuşlar.
Tayfun'la Duygu da rollerinin hakkını veriyor baksana.
Ece ile Arda'ya baksana. Puf Rafet'le Refika bunlar ya.
Sen o işaretlerle bir yere varacaksın Asya.
İskender. İşaret bu. Senaryo da bu. Bizim film kendi kendine yazılıyor. İzle.
İşiniz bittiyse artık konuşabilir miyiz? Filmle alakalı. Hayır bitmedi tatlım. Meşgulüz görmüyor musun?
Sonra Tayfun'cum sonra.
Ne yapıyorsun Asya?
Deneme çekimi yapıyorum.
İskender, Asya ne yapıyor?
Film çekiyor.